Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomuzda Pisagor teoreminin ispatını yapacağız. Tabi bu teoremin birçok ispatı var ama ben benzerliklerden faydalanarak çok kolay bir ispatını göstereceğim size. Şöyle ki arkadaşlar bakın şuraya alfa, şuraya da beta dersek A açısı 90 derece olduğu için alfa artı beta 90 diyebiliriz. Şuraya yazalım. Alfa artı beta 90 derece. Haliyle arkadaşlar bakın burada da 90 derece olduğu için burası alfa ise o zaman burası beta'dır. Benzer şekilde burası beta ise burası 90 derece olduğu için o zaman burası da alfadır arkadaşlar. Şimdi iki tane benzerlik kuracağız. İkisi de büyük üçgenle. Birisi ABC ile A açısı 90 olduğu için D, B açısı alfa, D, B, A. Diğer benzerliğimizde onu da şuraya yazalım arkadaşlar. ABC ile diğer küçük üçgen DAC. Şimdi bakın burada AB'nin DB oranı. AB nedir? C. DB nedir? E eşittir. 2 ile 3'e bakalım. BC'nin, BC nedir arkadaşlar? A. BA'ya oranı. BA neydi? C. Buradan ne çıkar arkadaşlar? C kare içler dışlar çarpımı yaptık. A çarpı E. Şimdi ABC, DAC benzerliğinde arkadaşlar. Bakın bunların ikisi de açı açı benzerler arkadaşlar. Hem bu hem bu. Şimdi yine benzer şekilde AB'nin 1 ve 3'ten başlayalım. AC'nin yani B bölü 1 ve 3'ü baktıysak arkadaşlar burada da DC'ye bakacağız. O zaman DC nedir? F eşittir BC'nin yani A'nın 2 ve 3 kullandıysak burada 2 ve 3 AC'yi kullanacağız. O da B. Buradan arkadaşlar yine içler dışlar çarpımı yapın. B kare eşittir A çarpı F. Şimdi arkadaşlar bakın şu iki eşitliği taraf tarafa topladığımızda ne olur? B kare artı C kare eşittir A parantezinde E artı F olur. E artı F zaten A'ya eşit olduğu için arkadaşlar biz buraya A çarpı A'dan A kare deriz. Zaten B kare artı C kare eşittir A kare Pisagor teoremidir. Bunu da ispat etmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.